Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte basketbol potasıyla birlikte şey yapıyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Basketbol potasıyla basketi şey yapmaya yapıyoruz.
Yarış. Top atmaca. En çok top atan kazanır.
Evet.
Kaç atış hakkımız var?
Işığı yakıyorum. Sıra sıra. Bir sen bir ben, bir sen bir ben.
Ben de sen beni çek, ben seni çekeyim sıra sıra. Pota görünüyor mu? Çok iyi görünüyor.
Ver bir.
Önce ben, önce ben.
Tamam, atılıyorum bak. At bakayım.
Önce deniyorum sadece bu deneme.
Hı, tamam.
Güzel, güzel. Ama çok bak, çok sallanıyor bak. Gördün mü?
Ama çok güzel şey.
Şimdi de iki tane sen deneme at. Sen deneme at iki tane.
İki tane. İkisi de attım mı?
Hayır, bir tanesini attım. Hayır, iki tane deneme yapıyoruz. İstediğimiz kadar yakından atabilir miyiz?
Bir. Deneme mi? Abi sadece deneme, sadece iki tane var.
Ha, bunlar deneme. Smaç atabilir miyim?
Smaç mı?
Yok, ben tamam, sen at.
Smaç.
Şunu diyorum. At, at. At, şunu diyorum.
Ben smaç yapmak da kötü.
Bak şunu diyorum. Yapabilir miyiz bunu?
Aga elimin üstüne çıkmayı denesene. Şurada kal bakayım elimin üstüne. Aa, harbiden oluyor mu?
Öyle topu fırlatacağım. Dur.
<laughs> O çok güzel oluyor.
Dur, dur. Şimdi başlıyorum. Başlıyorum, dur, yapma yapma, daha yapma.
Hadi başlıyoruz.
Bu YouTube'u açalım mı?
Ne?
YouTube açalım.
Evet.
Tamam arkadaşlar, atıyorum. Smaç. Size gelsin. Basket. At bakalım.
1-1. Ay 1-0.
Sizin için. At. <laughs> Biliyor. Hareket yapıyor ya.
Her zaman smaç atmak yasak bu arada.
Çık. Tamam.
Her zaman smaç atamazsın.
Tamam.
Gol mü? Gol mü değil? Gol değil.
Yo, cidden.
Gol değil, gördüm.
Cidden gol. Arkadaşlar siz gördünüz.
Değil.
Arkadaşlar gördü.
Değil, ben gördüm. Ben gördüm.
Arkadaşlar gördü. Bu videoyu izleyince gösterin siz Kuzey.
Değil, gördüm.
Yorumlara yazın. Tamam.
Bir, hayır, 1-1.
2-1. 2-1.
O sayılmıyor, atamadı.
Tamam. 1-1 olsun. Attım ama neyse.
Atamadı oğlum, yalan atıyor.
Bak bak şimdi ama.
Oğlum şimdi aşağı, şimdi attın işte.
<laughs> Arkadaşlar. Attım vallahi, çok iyi.
Evet.
2-1.
Elini sen tut, elini sen tut.
2-1. Kuzey zıplayamaz ki.
Dur.
Yok, zıplayamadı. Hadi yap. At.
Elini tut, topu atacağım, dur. Elini sen tut. Oğlum ben gözüküyorum.
Tamam. Tamam, bir şey olmaz hadi. Bu videoyu için yapmadık biz. At basketini. Olmadı. Şimdi arkadaşlar benim smaç hakkım bitti.
Çok güzel attım değil mi?
Kuzey'in bir hakkı kaldı.
Smaç.
2-1 öndeyim. 3-1. Her kuşun eti yenmez.
Ve 3-2.
Aferin. 3-2 öndeyim.
Smaç mıydı attım?
Hayır. Evet smaçtı bak. İzle şimdi. Bir tane smaç hakkım daha var benim. Bak izle. Aga çık oradan. Bak ne yapacağımı iyi izleyin. Bir dakika şuraya çarpınca görebiliyor musunuz mu? Hayır. Çık buraya mı görüyorsunuz?
Evet, orayı görüyor.
Ama bir tane hareket yapacağım da oraya olmaz. Kuzey sen görürsün değil mi?
Görürüm.
Oh be.
Bitti. De.
Bam bam kla.
Sayılmıyor ki.
Biliyorum.
Sayılmıyor ki.
Sayılmıyor ama sayılmıyor.
3-2 değil mi?
3-2.
3-2.
At. At. LeBron James baby.
3-2. Ve 3-3.
Spring Artık zorlaşıyoruz. Büyük topa geçtik.
Aga oradan girmez ki.
Giriyor bak.
Dene. Aga %1 ihtimalle. <laughs>
Ya. Bunda full smash atacağız.
Bunda full smaç mı?
Evet, sonrasında da hiç smaç atamayacağız.
Tamam. Şöyle ama şimdi ben başlıyorum.
Hayır ben sen attın en son, şimdi sıra bende.
Ama kolay topta ilk sen başlamıştın.
Hayır bak.
Bana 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 bana.
En son sen de bitirdin, şimdi sıra bende basıyoruz.
Ay bir şey diyeceğim. O zaman herkes iki kere alsın. Ver.
Tamam herkes bir kere.
Ver.
İlk ben. Hayır bak.
Hayır o zaman tuttum. O zaman iki kere değil.
Dedim ki ama video dur yapma yapma yapma.
Hem iki kere değil o zaman ver. Ver ver ver. Ver.
Tamam hadi al.
Ver. Herkes kaç kere? İki mi? Kaç?
İkna etmek çok zor.
Herkes kaç kere?
2.
Neyse sen bir şey diyeyim de ben o videoyu izleyemeyeceğim sanki.
2.
<laughs>
<laughs> İzle duyacaksın onu duyacaksın. Hadi at. Sadece smaç var böyle.
Saat 5 5:48 5:40'dan başlatacağım izleyeceğim onu.
Bam.
Girdi.
Tamam.
4-3.
Bir tane daha hakkım var.
4-3. 5-3.
Hayır. Sen 4'sün ben 3'üm. Sen beni orada geçememişsin. Evet. Sen 4 ben 3. 3'üm şu an.
Hayır 3-3 3-3'tü. En son şimdi ben iki tane attım, 5-3 oldu. 5-3 5-4.
Bir tane daha.
Maksimum zor topumuz yok arkadaşlar. Bu da zor olabilir ama attım mı?
Attım.
Tamam 5-5 ver.
5 5.
5-5. 6-5.
6 5 6 5 6 5. Benim olduğunu görmezler. Hadi at.
7-5.
Bir şey diyeceğim. Bir şey gördüm. Baksana sanki top orada kalıyor bak.
Oh, Ay inmiyor.
Bam bam kla.
Gelmezler, biz gelmezler.
Arkadaşlar size geliyor.
Bak biri baba.
Çık çık Kuzey.
Gelmesin. Kaç, ben kaçım bu arada? 5 5.
Arkadaşlar bunu atabilirsem bu videoya 5000 like geliyor.
Ay 7'yim 7'yim değil mi 7'yim?
Hayır sen 6, ben 5.
Hayır la, ben iki kere attım. Daha demin 5'ti.
Tamam ya, doğru doğru.
7'yim.
7 5.
Evet.
Bu ikisini de atabilirsem bu videoya 2000 like geliyor en az.
En az en az.
Evet.
Tamam.
1.
Kanka sen direkt kırdın.
Ya. <laughs> Hayır attım valla.
Yerinden çıkmadı arkadaşlar. Girdi girdi. O yüzden 2000 like atmak zorundasın.
Girdim. Vallahi eli yatağınızın altından bile çıkarttım.
Bırak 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 bırak. Bırak bırak.
Ya at.
Smash basacağım.
<laughs>
Gol gol.
Arkadaşlar attı ya. Ya bu çocuk çok iyi oynuyor.
Sizin için gelsin mi? Bir şey deneyebilir miyim?
Ne? Hayır.
Deneyeyim mi?
Hayır yok. Deneme yok. Hayır hayır. Yok öyle şey.
Tamam, senin de bir kere olur.
Videolarda deneme yok. Yoktur.
Senin de bir kere olsun.
Yoktur. Arkadaşlar yorumlara yazın. Böyle şeylerde deneme var mıdır? Yoktur. Hadi Kuzey.
Var oğlum, bir kere deneyeceğim. Bir kere.
Hayır.
Bir kere.
Hayır.
Sen de bir kere denersin bir şey yapmak istersen.
Tamam hadi. Bir tane hak veriyorum ona. Hadi. Ne deneyeceksin? Ya Kuzey.
Oh geliyordu ya.
Şunu mu denedin cidden?
Oğlum sen kaç kere denedin? Neyse arkadaşlar şu anda deniyoruz.
Lan. Arkadaşlar çok iyi.
Sen kaçsın?
Artık deneme hakkım bitti.
Sen kaçsın?
Ben 7, sen de 7.
Ben de hayır, ben 9'um.
Hayır.
Ben 9'um.
Hayır. Şimdi 8 oldun, bir hakkın daha var. Bir tane daha atarsan 8 oluyor. Pardon 9 oluyor. Bir tane daha atarsan 9 oluyor. Son hakkım bu da. Alamazsan atamazsın.
9 6.
Attı. Bu arada benden sonra artık uzaktan atacağız. Smash yok. İkisini de atarsam 9-9'a bitiriyoruz.
Selam kızlar.
Attım. 8-9'a diye bunu da atmam lazım. Aga yapma aga.
Selam kızlar.
Aga erkek de var burada. Yes!
Kaç kaç bu arada?
9-9 ve artık uzaktan atıyoruz.
Ver.
Al. <laughs> Çok iyi.
10 bin olacağım.
Bu arada en zoru nasıl biliyor musun?
Buradan mı? Buradan mı?
En zoru bunu sallayacağız, öyle atacağız.
Tamam. Hadi buradan mı atıyoruz?
Şu an bir dakika, bunu şimdi durduralım. Bu kadar sallanabilir yani. Hadi at.
Buradan mı?
Evet.
Buradan.
Ayağı şu halının tam şöyle verecek. Bura.
Tamam.
Tamam mı? Hadi atamaz.
Oh,
Ben atamam.
Buna tam 2000 like gelmeli dostum.
Hayır, o kadar abartma.
Ver ver, bir kere daha deniyor.
Hadi. Arkadaşlar.
10 10 10.
Yapma şunu, yapma. Yes.
Nazar değdirdi. Ben de değdireceğim.
Ya Kuzey, sen nasıl attın? Bir hakkım daha var lan, ver.
10 10 10. Sen kaçsın?
Şu an bir tane bile atamadım bundan.
Ben sen 9'sun.
Sen 10'sun, ben de 9'um.
Evet. Herkes kendi sayısını aklında tutsun. Ben de onu ver.
Ay.
Ver. Smash box.
Bom bom kla.
Kendi sayını kendimiz aklında tutacağız.
Tamam.
Ben şu anda 10'um.
Ben 9'um. Oo, atamadı. Dur. Yapma yapma. Direkt atıyorsun. Hadi hızlı at. Ayarladı çocuk.
10 11. Ay 9 11. 9 11. 9 11'den 9 11'e. Re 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 re.
Uy, girdi girdi.
Girmedi. Girdi çıktı.
Aga ne oldu biliyor musun?
Girdi çıktı.
Böyle böyle böyle.
Girdi çıktı. Bana ne?
Aga bak dur bir.
Bana ne? Bana ne saymıyorum. Bana ne saymıyorum.
Geldi şuradan şöyle yana gitti.
Saymıyorum. Saymıyorum. Saymıyorum.
Arkadaşlar bence hileci.
Saymıyorum. Aa gördüm. Girdi çıktı. Bayağı gördüm ya. Abi ben 12'yim.
10, hayır 11'sin ya.
Ay 11 11 özür dilerim. Sen, ha.
11'e 10.
Bilgisayarı kapattın mı annem? Kapat da kardeşini almaya gideceğim bak.
Sen kaçsın şu anda?
11'e 10. Sen yeniyorsun.
11'e 10.
Atamadı.
Bir kez daha var.
Tamam inşallah atamazsın. Tamam inşallah atamaz Kuzey. Hadi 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 hadi. Hayır bak bunu at yani, yuh yani. 12. 11'e 10. Ya. Aga göremiyorlar ki ama beni. Bu sayılmaz. Bir daha atıyorum.
Bir şey istiyor.
Ama göremediler beni.
Dur tamam.
Bir daha atıyorum iki tane. Arkadaşlar iki tane atıyorum. Çok yakın arkadaş.
Artık hazırlanalım çıkalım.
Sen kaçsın?
11, 11.
Tamam ben de 12.
Sen de 11'sin.
Evet. Ben 12'yim.
Akın'ın annesi çıktınız mı diyor.
12 mi?
Bak mesaj atıyor.
Tamam.
Ben kazandım. 2000 like bekliyorum.
Arkadaşlar normal.
Abone olup like atın.
Bir dakika bir şey diyeceğim.
Görüşürüz.
Arkadaşlar normalde ben yendim ama hile yapıyor. Bay bay ama.
Yalan atma.
Bay bay.
Kendini görsün gel. Gel videomda kendini görsün.
Bay bay.
Gözüm.